Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte elmas harcama videosu ile karşınızdayım. Ondan önce yükleme etkinliğindeki ödüllerimizi alacağız. Elmas yüklemesi falan da vardı. Videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızın hepsine de kalp atacağım arkadaşlar. Unutmayın. O zaman hemen videomuza başlayalım. Öncelikli olarak elmas etkinliğini alıyoruz arkadaşlar. Ayın on sekizinde gidiyor, haberiniz olsun. Hemen bunları aldık ve iki bin on sekiz elmasımız oldu. Buradan da bunları alıyoruz. Bunlarla da Evo silah kutuları alacağız arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar ben buradan gidip Scar kutusunu alacağım. Scar kutuları benim için ön planda. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Böyle bir durum var daha doğrusu. En alta gittiğiniz zaman burada beş bin elmasa kadar yatırabiliyorsunuz. Fakat kazıktır arkadaşlar. Kesinlikle bu etkinlik için elmas falan yatırmayın. Tamamıyla kazık. Asla değmez, onu size söyleyeyim. Sadece böyle üç yüz elmas falan atarsanız alırsınız işte üç kutu falan filan. O üç kutuyu zaten ben şimdi açmayacağım. Hemen elmaslarımızı harcayalım. Öncelikle mağazaya gidiyoruz. Burada arkadaşlar indirimli bir şekilde oda kartımız falan mevcut. Bunları hemen alıyoruz. Bir oda kartı yirmi dokuz elmas abi, kaçmaz yani. Direkt yapışırız. Hatta burada isim değiştirme kartımız da var. Bunu da alalım bence direkt. Temizleyelim abi. Evet, çok temiz bir şekilde aldık bunları. İkisi de indirimde arkadaşlar. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şimdi Elite Pass'i açmak istiyorum direkt. Çünkü Elite Pass benim için önemli arkadaşlar. Ve etkinlik falan beklemeyeceğim. Direkt Elite'i açtık abi. Şöyle bir hayırlı olsunuzu da alırım arkadaşlar yorumlara. Hiç bekleyemeyeceğim etkinlik falan. Çünkü on gün kala geliyor etkinlik. Bir de sınav mınav var arkadaşlar. Ya sınavlar varken zaten oyuna girmeyeceğim için. Böyle hiç aklımda kalmaz yani elit melit. Hemen şu ödülleri de temizleyelim. Evet, şimdilik bu ödülleri aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada festival mağazası var. Benim en sevdiğim etkinliklerden bir tanesi. on altı Aralık'ta gidiyor. Hemen festival mağazasına gidelim.
Şimdi arkadaşlar burayı zaten biliyorsunuz. Önceden videosunu çekmiştim ama bayağı önceden çekmiştim. A mağazası var, B mağazası var ve C mağazası var. Hepsinde farklı farklı indirimler çıkarabilirsiniz. Hepsinde en az iki yüz elmas harcarsanız bir kupon veriyor size. Tabi yüzde doksan da olabilir, yüzde seksen veya yetmiş de olabilir. Böyle kuponlar veriyor. Bunlarla daha da indirimli oluyor aldığınız ödül. Ama iki yüz elmas harcayacaksınız, unutmayın. Her mağazada ayrı ayrı harcamanız gerekiyor. Ben bu mağazalar B ve C'ye bakmayacağım. Benim işim A mağazasındaki beyaz dinozoru almak arkadaşlar. Bu beyaz dinozoru çünkü bayağı sevdim ve bende yok. Ama maviyi de almak istemiyorum. Mavi gereksiz zaten var bende. Ayrıca bu da mavi yani biliyorsunuz melek dinomuz var zaten. O bana yeterli ama beyaz bir dinom olmadığı için o beyazı alacağım. Şimdi bu dinozor avatarını alacağım bir kere. Bu bende yok çünkü. Şimdi bu, bu mağazayı geçiyoruz. Bunlarla daha işimiz yok. Sadece bunu alacağız. iki yüz elmas harcamamız gerekiyor. Şimdi iki yüz elmasa ne yapabiliriz? Araba bizde var zaten. Gidip baktım arkadaşlar, sörf tahtası da bizde varmış. Yani hangisini alacağız şu an? Hiçbir fikrim yok. Alacak pek de bir şey yok zaten abi. O yüzden iki tane elmas fişi alacağız mecburen. iki yüze kadar almamız gerekiyor. Şunu alalım hocam. Mecbur alacağız yani. E, alacak vallahi bir şey yok. Bak elli dokuz elmas oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Mecbur şöyle sıkar mı kar yani bir şeyler yapacağız. İşte P doksan yapacağız. yüz elli beş oldu. Arkadaşlar biz abi bir şey değil mi? kırk sekizi bunu alırsak ne oluyor? Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bunu alabiliriz. Tabi bu silah bizde var bu arada ama. Yani evet iki yüz üç. Başka bir şey alamıyoruz arkadaşlar. Sırf o yüzden yani. Hadi şöyle adam gibi bir şey var. Dino'yu alalım. yüzde seksen beş. üç yüz elmasa beyaz dinoyu alabiliyoruz. Direkt alacağız abi, onu söyleyeyim. Direkt alacağız beklemeden. Çok temiz, çok güzel oldu arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde festival mağazasından çıkabiliriz. Evet hocam, beyaz dinomuzu da alıyoruz. Ulan çok güzel oldu ya. Bak beyaz, siyah, mavi. Mavi, ben buna mavi derim hocam. Mavi, turuncu ve gri dinomuz var. Artık beyaz dinomuz da oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Burada işte isim kartımız, işte elmas fişimiz falan. Paketimiz var. Sandıklarımız var. Bayağı bir sandığımız da oldu bu arada. Açacağız onları. Elit Pass falan çok da güzel değil de aldık gene arkadaşlar.
Evet, böyle bir dinomuz oldu. Çok tatlı gözüküyor abi ya cidden. Yorumlara bir hayırlı olsun. Alırız arkadaşlar. üç yüz elmasa dino hocam nereden bulacaksınız yani, böyle bir şey harbiden yok. Festival mağazası kesinlikle tavsiye ederim. Güzel indirimler veriyor bir de, çok iyi indirimler veriyor. Son kez arkadaşlar şans çarkına geliyorum. Burada da zaten bir SÜÜ ifadesini almak istiyorum ben. Çok çünkü beğeniyorum SÜÜ ifadesini. Direkt de kuşanırım yani abi. Şimdi arkadaşlar bana kötü bir indirim verdiği için mecbur bunu alacağız. Şöyle sağlam bir indirim gerekiyor çünkü. Evet, daha da kötü attı. Tamam tamam, sıkıntı yok hocam. Buradan hemen bunu aldık. Evet, ondan da kötüsünü attı. Evet, çok güzel abi, çok güzel. Mecbur atölye fişi alacağız abi, ne yapalım ya. Ya gide gide seksen beşi veriyor ya arkadaşlar. Ben çıldıracağım gerçekten. Draco kutusunu alalım. M on dört kutuları önemli. Hocam bari şu, bitirelim ya. dokuza kadar yapalım şunu. Evet, yüzde doksan geldi arkadaşlar. doksan gayet iyi bu arada. Bununla da bence direkt Megalodon kutularını alalım diye düşünüyorum. Hemen temizliyoruz. Evet, bunu biliyordum abi, bunu yapacağını biliyordum. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. dokuz elması zaten çıkaracağız. Onu da SÜÜ ifadesini alırız herhalde. Şimdi bu yetmişlik indirimli hangisini alalım diye düşünürken bence aa, ifade alamıyoruz abi, değil mi? İfade alamıyorsak şunu alalım ya. Şu bize yok zaten. Alalım bunu. Kullanırız abi. Evet, dokuz elmasa da suyu alacağım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, SÜÜ ifadesini de aldım arkadaşlar. Yani mağazayı sömürdük de hadi lan bir daha dokuz elmas. Ya bir daha yok. Daha buraya gelmem. Daha buraya var ya hayatta. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Eğer beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Gerçekten şanslı bir videoydu fakat sadece şans çarkında çok fazla şansımız iyi değildi ama o da zaten sıkıntı değil. dokuz elmasa kadar aldık sonuçta yani.
E, su ifademizi de aldık. Çok güzel abi ya. Bu ifade gerçekten Ronaldo'ya da hastayım zaten. İfadesine de hastayım. Hareketine de hastayım. Adamın her şeyine hastayım ya. Hayranıyım. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. dokuz elmasa su ifadesini almadık demeyiz artık. Onun dışında etkinliklerde de çok güzel bir elmas harcaması oldu. iki bin elması gayet güzel erittik. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Hesabın değeri de bayağı bir arttı. Hayırlı olsunuzu da alırız tabii ki yorumlara. Hepsine kalp atacağım, unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.